Merhaba, yeni videoya hoşgeldiniz. Bu hafta sizinle birlikte kapı süsü yapacağız. Hadi hemen yapılışa geçelim. Bende yıpranmış bir sunum tahtası vardı. Kapı süsü için bu tahtayı kullanmaya karar verdim. Tahtamın burasında bir kabarma var. O yüzden güzelce zımparalıyorum. Sonra tahtayı vernikliyorum. Çünkü biraz daha koyu ve parlak bir ahşap olmasını istedim. Normalde vernik üzerine boya pek tutmaz ama deneme yaptım ve kullanacağım boya vernik üzerine tuttu. Bu yüzden önce tüm yüzeyi vernikliyorum. Vernikledikten sonra yirmi dört saat kurumaya bırakıyorum. Vernik kuruduktan sonra kapı süsümü yapmaya devam ediyorum. Çevresine elimde bulunan sekiz milimetrelik jüt halattan keseceğim. Üst kısmında kapı süsünü asabilmem için bir boşluk bırakıyorum. Jüt halatı sıcak silikon yardımıyla yapıştırmaya başlıyorum. Yapıştırmaya başladığım noktayı süsleme yapacağım kısma denk getiriyorum ki sonradan ipin bölünmüş olduğu yerler görünmesin. Tahtanın boyayacağım kısmını belirlemek ve boyayı taşırmamak için kağıt bant kullanıyorum. Boya olarak Cadence'in kara tahta boyasını kullanıyorum. Böylelikle bu kısma tebeşirle istediğim zaman istediğim şeyleri yazabilir ve çizebilirim. İlk katı boyadıktan sonra bir saat bekledim ve sonra bir kat daha boyadım. Boya kuruduktan sonra dikkatli bir şekilde kağıt bantları söküyorum. Sökerken paralel bir şekilde söküyorum ki boyaya zarar vermeden bantları çıkarabileyim.
Tahtamın iç kısmında bir boşluk vardı. Bu boşluğu da jüt halatla kaplıyorum. Boyadığım kısmı ise jüt iple çerçeveliyorum. Süsleme için kozalak ve kokina çiçeğinin yapraklarını kullanacağım. Öncelikle kokina çiçeğinin yapraklarını sabitliyorum. Sabitlerken halat ip uçlarının birleşim yerlerini gizliyorum. Kokina yapraklarının üzerine de kozalaklarımı yapıştırıyorum.
Böylece elimdeki malzemelerle basit ama şık bir kapı süsü hazırladım. Siz de elinizdeki malzemelere göre böyle bir kapı süsü hazırlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.